Bugün mantar yarışması yapıyoruz. Mantar toplama, mantar bulma yarışması. Bugün <laughs> mantar nerede çıkar bilmiyoruz. Bizde bir tane orman var. Ormana geldik. Ormanda mantar arıyoruz. Burada var mı bilmiyorum. 3-4 tane buldum ama daha başka var mıdır bilmiyorum. Bugün mantar topluyoruz. Mantar arıyorlar. Hava güneşli, güzel. Hafiften rüzgar var. Güzel ama hava güzel. Bugün
Arkadaşlar böyle bunlar kuru kuru bunlar yemez.
mantar buldunuz mu? <laughs> Buldun mu mantar? Nerenin arasında bakayım? Bakayım. Göster bakayım. Ayakla gösteriyor. Bakıyoruz, mantar yok. Bugün Yusuf, mantar nerede oğlum? Mantar var mı orada? Nerede? Cesur gelir o. Kokluyor kokluyor.
Ya gelmez, yok.
Bak şimdi nasıl gelecek.
Yeter.
Cesur. Gel. Tamam, geliyor. Tamam gel. Bugün mantar topluyor.
Nerede geliyor söyle.
Gel.
Ya yok işte, nerede?
Al bak bu kim? Bak Cesur, mantar buldun mu oğlum? Cesur bırakır mı bizi? Bırakmaz. Bugün. Baksana arkandan peşinden gelip duruyor. Seni bırakır mı? Kokluyor kokluyor bula bula. Geliyor. Birisi almaz. Bak ısırır onu.
Şişe. Çekilin, ben Cesur'u çekiyorum zaten.
Cesur.
Şişe.
Bugün mantar topluyoruz. <laughs> Gel bu tarafa. Sus, bu benim videomda susmaz. Bugün mantar topluyoruz. Buldun mu? Hemen geliyorum.
Altı.
Aa, mantar. Ecrin buldu.
Ama altı.
Evet, mantarı ilk kızım buldu. En ufak kız Ecrin Nur. Nerede buldun mantarı? Nerede bakayım?
Şurada buldum.
Aferin size. Aferin. Aferin. Başka var mı? Aramaya devam. Sen bul, ben koşarak yine gelirim. Bak kertenkele. Aa, kaplumbağa. Tosbağa buldum. Tosbağa.
Tosbağa mı?
Tosbik. Tosbik.
Baba bak. Aa! Baba bak.
Hayır.
Ay anne, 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 anne.
Tuğba! Mantar!
Anne, kaplumbağa buldum.
Kocaman mantar! Hayır.
Olur.
Arkası.
Bakayım mı, bakayım mı, bakayım.
Bak.
Fotoğraf çekeyim Mehmet.
Gel.
Aa, bakayım.
Tamam elleme. Gel buraya, burada çek. Şimdi yuvasından şey yapmayın burada. Bu yeri burası.
Ya.
Ecrin götürme aşağılara.
Götürmüyorum burayı.
Kim bilir aşağıdan ne?
Aa, böcek var. Havuzunda böcek.
Tamam. Şey o kene, o kene. Bırak. Bırak yani, sana yapışmasın. Bugün mantar toplayacaktık.
Ve kaplumbağayı buldum.
Kaplumbağayı da bulduk. Tospik, tospik.
Yakın arkadaşım benim.
Tospik, evet. Tospik. Bugün
Bir de yüzünü.
Ha, ellenmez, bir yerin bir şey çıkar.
Bir de yüzünü
Ben buldum. Önce kertenkeleyi buldum. Kertenkele gidiyordu. Kertenkeleyi takip ederken Tospik'i buldum.
Tospik'i de
Bugün şuradan buldum ve koyuyorum. Evet, mantar aramaya devam ediyoruz. Yusuf oğlum mantarı buldun mu? Hadi hadi. Bugün mantar topluyoruz. Aa, annesini de buldum ya da abisi. Bak bir tane daha burada. Burada. Niye?
bakayım büyük mü?
Bak.
Aa, büyük. Anne büyük bir de.
Yusuf'a göster, Yusuf'a. Yusuf'a göster onu. Bugün. Cesur bak Tospik. Cesur. Cesur. Bak Tospik.
<laughs>
Tamam tamam, ver oğlum, ver oğlum, dur. Hayır hayır.
Bir de
Rahat bırakmıyor. Cesur rahat bırakmıyor. Atma oğlum, atma atma. Kertenkele kaçar ki gelmez o hemen. Al lan. Kertenkele uçtu gitti kızım. Cesur burada, niye bağırıyor?
Gel gel bir şey
Bugün Cesur. Cesur annen çağırıyor oğlum. Heh, koş oraya. Kaplumbağalara gidiyor. Kaplumbağaya bakıyor. Mantar toplayacağız. Zehirli olabilir. Hangisileri zehirli bilmiyoruz. Hangileri zehirsiz onu da bilmiyoruz.
Bir tane ben buldum ve ben altın
Bence Ecrinur senin bulduğun mantar zehirli.
zehirli.
Böyle sapsarıydı üstü.
Evet, altın rengi.
Altın renginde altın mantar. Zehirli mantar olabilir mi?
Altın olursa yenilemez böyle.
Evet Tuğba. Mantarı ilk bulan Ecrinur oldu.
Geldim.
Kalk hadi Yusuf.
Ağaçtan koltuk buldum.
Evet. Ağaç mı o? Taş o taş, kaya. Bugün papatya buldu. <laughs> Bugün taşlara geldik.
Karşı mı?
Taşlı yollar. Evet, başka mantar, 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 mantar. Hadi mantar, hadi mantar, hadi mantar. Çık karşımıza. Bugün mantar bulamıyoruz.
Ve inanılmaz bir şey yaşadık.
Ne yaşadık?
Ben mantar buldum ve kimse mantar bulamadı.
Evet, Ecrinur'dan sonra kimse bulamadı.
Bir de papatya buldum.
Bir de papatya bulmuş.
<laughs>
Oho. Bir adet papatya. Başka. Mantar. Mantar neredesin? Evet.
Mantar buldum.
Mantar mı? Geliyorum. Nerede?
İşte burada.
Hani?
Burada.
Oba. At bakalım poşete, poşete, poşete.
Ay düştü.
Düştü, düşürdü mantarı al. Koy poşete.
Ay zehirli olabilir.
Evet, Ecrinur ikinci mantarı da buldu.
Dördüncü mantarım ben.
İkinci buluşta ama 4. 2, 2 buldun, 4.
Evet.
Aa, bir tane de ben buldum.
Oh.
Bu mantar mı? Bakayım, bakayım.
Mantar.
Evet, mantar.
Oo. Hiç babam.
Mantar başka var mı?
Aa, bir tane daha var. Minik.
Ama onlar küçük.
Bir şey olmaz, atalım.
İyi hadi
Bir şey yok. Başka var, bir tane daha buldum. Şurada ama alamıyorum.
Ama onlar küçük. Bak şurada var bir tane daha. Bu da küçük ama.
Bir sürü mantar bulduk. Baba baksana demiştim. Dağ mantarı da olabilir.
Bak burada. Sen biliyorsun bu işi. Bak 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 bak. Bir tane daha buldum bak.
Nerede, büyük mü? Küçük mü? Oha!
Gördün mü?
Oha! Koparalım.
Ama küçük değil mi bunlar?
Küçük değil. Kopmuş. <laughs> Alalım bunları da.
Tamam.
Bir tane daha minik.
Poşeti koyalım.
Oo, ben bu işlerde
Bugün mantar topluyoruz. Ecrinur mantar birincisi. Bugün mantar topluyoruz. Ecrinur mantar toplama birincisi. Ama küçük topladı. Büyük bulamıyor. Ben video çekmeyi unuttum. Bir tane büyük buldum. Hem de ikili.
başka nerede olabilir?
En iyisi ben Ecrinur'u takip edeyim. O bulmadan hemen ben bulayım. Bam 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 black bam black bam bam. Hani nerede?
Mantar mıydı?
Mantar nerede? Bugün mantar topluyoruz.
Baba sen onu kaç kere buldun?
Ha?
Hadi gel bu tarafa bakalım bir de. Gel gel burada. Buraya çok. Şu ağaçlara, ağaçların altına bakalım. Bugün Tuğba mantar topluyor.
Bir sürü bir mantar buldum.
Niye biz buraya falan getirmiyoruz? Ormanınıza niye getirmiyorsunuz onları?
Hayır.
Sizi çok seviyorum canım ailem.
Anne bu dağın tepesine çıktı. Çok güzel.
Biz oraya çıktık. Orada fotoğraf çektik. Ben yılan değiştirmiş zannettim. İyi. Evet, Yeşil Vadi'ye ulaştık. <laughs> Yeşil Vadi. Sabah gelmedik ki ondan.
Baba yere kabul etti.
Evet.
Kabul.
Bugün mantar toplama yarışmasına geldik. Mantar toplama yarışmacısının birincisi Ecrin Nur. İkinci yok. Var da yok.
Var babam.
Evet, ben ikinci benim. Birincisi Ecrin Nur. Ecrin Nur, mantarları topladın, birinci oldun. Ne hissediyorsun?
Şu an çok mutluyum. Bir tane yarışmayı kazandım.
Evet.
Yani <laughs> yok başka.
Mantar toplamak nasıl, zevkli mi?
Çok zevkli.
Evet, böyle doğadasın.
Evet, doğadayım böyle. Hem şey ya, hem gezmiş oldum.
Evet. Nereleri gezdin?
Hem de mantar oldu. Şuraları, yukarıları, tepeleri işte.
Yukarıda tepeye çıktın mı sen yukarıya?
Evet çıktım.
Yusuf, mantarı kim topladı?
Ne?
<laughs> Koşarak mı topladın mantarı?
Açıyorum.
Atma oğlum, taşı atma aşağıya.
Olur ya.
Evet, bugünlük yarışmamız bitti. Artık eve gidiyoruz.
Bana bir hediye borçlusun.
Evet, mantarları gösteren mi? Göster. Ecrin aç kızım mantarları.
Bıçağı alalım.
Mantarlar az da olsa mantar bunlar. Bunlar mantar. Gözüküyor değil mi? Dur bakayım.
Evet, gözüküyor.
Ben açamadım. Açamadım.
Bir sürü mantar.
Bir dakika, açamadım. Nerede mantar? Şöyle mi?
Bir de salyangoz da buldum.
Evet. Salyangoz kabuğu da buldular. Bıçağı içine koy kızım. İçine koy.
Tamam. Bir sürü mantar buldum.
Evet. Mantarlarımız. Yiyeceğiz biz onları. Ölmezsek iyi.
Bazıları zehirli olabilir, o yüzden yemeyeceğim.
<laughs> Allah! <laughs> Oğlum nereye taş atıyorum?
Açacağım.
Atma. <laughs> Atma atma, taş atma.
Yalanıyor.
Evet, bay bay, görüşürüz arkadaşlar. Gülü gülü.
Gülü gülü ne?
Bak yapma yapma, atma oğlum taşı.
Baba bak ne buldum sana.